Tocando sua xereca, cadu, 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 cadu.
Sorgula büyüdüğün caddeleri, yürüdüğün yol pis ve de tehlikeli. Bir çıkış yok, bekleme yardım eli. Beni bilmiyor, dinliyor taklidimi. Ve sorun yok hiç, planım değil iş. Borç ekmek parası ucunda yetiş. Bu çocuklar değil, bu sokaklar pis. Gedo kurtlar sofrası kaplar siz. İstediğim gibi tüm bu olanlar bol koy, hissetmem bile istediğim gibi. Farklı kadınlar, mutlu yarınlar, dip dibe istiyorsam getir. Her seçenekten, her bir kıvamdan en çok istediğim gibi. Takılırım düşlediğim gibi. Kafamdaki soruların cevapları yok. Mahallede çocukların idolleriyiz. O yarınlar değil, o çuvallar istediğimiz. Hani bunun için bir yolunu düşlediğimiz. Ne ki benden beklediğinize, başım ağrır ve de hep dediğim değil. Kendimizden emin yürüdük ama kapıların arkasında bekletildik. De bekleyen bir anne, bu yolda endişem sana, merak etme beni. Hepsi sanki sahte. Dostlarım yordu daha da çok, duyan yok sesimi. Kral yok, kural ne ya, arama yok bu saatte ya. Bilir tüm mahalle geldiğim yolları ne halde ya. Favela favela, eşkal tiplerin siz her yer gün gören. Favela favela, abici gengler, harbici tayfa, iş çöz kovala kovala. Arada bir uğra, rutin işler burada. Favela favela, gün gören favela favela. Favela favela, eşkal tiplerin siz her yer gün gören. Favela favela, abici gengler, harbici tayfa, iş çöz kovala kovala. Arada bir uğra, rutin işler burada. Favela favela, gün gören favela favela. Aradığın ne? Bir sorun yok. Hayalim var, kovalıyorum. Yaşım geçiyor ve ciğerlerim daha pis. Polislerle çok fark açamıyorum. Olamıyorum sizin gibi dostum. 3 kuruş 5 kuruş aramıyorum. Mesajını görmemişim dostum. Dağıtmışım önümü de göremiyorum. Bağır, doyamadım bağır. Senin gibi birçok lavuk yatırdığım var. Değişirim tabii, kim kaldı ki yanımda? Kafamda planlarım, cebimde para. Ara, başın sıkışır sıkışırsa ara. Götün tutuşur tutuşursa ara. Hayır parayla şerse bedava. Görmedim bir hayır, bekliyorum hala. Bitti o devir, şehrim çok hızlı ve gençleri dinliyor beni. Sisli caddeler büyülüyor, hepinizi gezmiyor. Kimileri büyüdüğü yeri. Ben miyim aynada gördüğüm kişi?
Ya adam adam vallahi adam bir Wolfteam duysun adam.
Görünmeye çalışırım olduğum gibi. Yaşıyorum onurum ve ekibimiz için ama bıraktığım her şey bıraktığım gibi. Favela favela, eşkal tiplerin siz her yer gün gören. Favela favela, abici gengler, harbici tayfa, iş çöz kovala kovala. Arada bir uğra, rutin işler burada. Favela favela, Gün gören favela favela. Favela favela. Eşkal tipler renksiz her yer gün gören favela favela. Abici gengler harbici tayfa iş çöz kovala kovala. Arada bir uğra rutin işler burada. Favela favela. Gün gören favela favela.